Kocasının kardeşiyle evlenen kadının gerçek hikayesi. Diyeceksiniz ki nasıl bir hikaye bu? Ben de okuyunca çok şaşırdım. İsminin verilmesini istemiyor izleyicimiz. Saygı duyuyoruz. Genç kadın Samsun'da yaşıyor ailesiyle ve babasının zoruyla Gaziantep'te genç bir kuyumcu ailesine veriliyor. Çocuğu daha önce hiç görmemiş olan genç kadın başta her ne kadar tasvip etmese de evlenmek zorunda kalıyor ve sonrasında da kocasını seviyor aslında. Gaziantep'e yerleşiyorlar. Eşi kuyumculuk yapıyor. Başlarda her şey güzel gitmeye başlıyor. İlk yıllar bir oğulları oluyor. Ardından bir kızları oluyor ve üçüncü çocukları yine bir oğulları oluyor. Dünyaya geliyor. Üç tane çocukla mutlu mesut yaşıyorlar yıllar içinde. Genç kadın da artık alışıyor Gaziantep'teki hayatına. Her ne kadar Samsun'daki hayatından çok farklı olsa da kayınvalidesiyle arası çok iyi. Kalabalık bir aile ve dediğim gibi kuyumculukla uğraşıyorlar. İşte ne oluyorsa eşi otuz sekiz yaşında kalp krizinden öldükten sonra oluyor. Eşi vefat ediyor. Ee, genç kadın bunalıma giriyor. Üç çocukla e, kayınvalidesinin yanında yaşamaya çalışırken bir karar veriyor. Diyor ki ben e, kuyumcu dükkanını satacağım ve çocuklarımla birlikte Samsun'a gideceğim diyor. Kayınvalidesine bunu söylüyor. E, kayınvalidesi başlarda çok büyük bir tepki göstermiyor. Ancak hele bir dur, hele bir bekle, hele bir bakalım diyor genç kadına. Ve birkaç yıl geçiyor. Genç kadın bu arada kendini çoğu zaman iyi hissetmiyor. Böyle uyku hali, depresif, stresli, işte herkes bunu eşinin vefat etmesine bağlıyor. Ama ruh hali bir türlü düzelmiyor. Aradan bir buçuk yıl geçtikten sonra artık diyor ki ben gideceğim diyor. Bu sefer kayınvalidesinin bambaşka bir yüzüyle karşılaşıyor. Yani eşinin annesi genç kadına yüzde yüz farklı davranmaya başlıyor. Hatta bir düşman gibi davranmaya başlıyor. Ve ona asla gidemeyeceğini, e, töreler gereği burada kalması gerektiğini, çocuklarıyla zaten asla e, bir yere gidemeyeceğini, onları vermeyeceğini söylüyor. Ve töreler gereği e, kaynıyla, yani eşinin kardeşiyle evlenmek zorunda olduğunu söylüyor. Kadın dehşet içinde kalıyor. Tabii bunu ilk başta kabul etmiyor. Ben böyle bir şey yapamam diyor. Fakat e, gel zaman git zaman bir altı ay sonra bir şekilde kadın Eşinin, vefat eden eşinin kardeşiyle evlenmek zorunda kalıyor. Ki sonradan öğreniyor ki o depresif, uykulu, kendini tanıyamadığı dönemde meğer ilaç karıştırılmış hep yemeklerine. Hep böyle bir e, psikolojik olarak düşük olduğu bir mod sağlanmış kendisine ve kendini iyi hissetmediği için de bilinci de pek yerinde değildi. Hani derler ya, aklım yerinde değil. Öyle bir süreç yaşıyor ve evlenmek zorunda kalıyor ve gidemiyor da. Yani Gaziantep'te kalıyor. Bu arada dükkanı satmayı bırakın, e, kaynı yani yeni kocası dükkanın başına çoktan geçiyor. İşleri devralıyor. E, ancak işler umulduğu gibi gitmiyor. Uyuşturucu giriyor işin içine. İşte yeni eşi uyuşturucu kullanıyor. Kumarda çok para kaybediyor. Dükkanın başında çok durmuyor. Ve e, dükkanı kapatma noktasına geliyorlar ki kaynı da kalp krizinden vefat ediyor. İkinci eşi de ölüyor. Herhalde genetik, hem ilk kocası hem de ikinci kocası aynı sebepten dolayı ölüyorlar. Kalıyor mu bizim genç kadın üç çocuğuyla birlikte? Daha doğrusu o çocuklar büyüyor tabii, yıllar içinde artık büyüyorlar ama yine de üç çocuğuyla birlikte Gaziantep'te kalıyor. Ve kendi hayatını orada idame ettirmeye çalışıyor kayınvalidesinin yanında. Tabii çok zor şartlarda. Hiçbir şey istediği gibi değil. Bu arada işte çocuklar büyüyor. Ee, ilk oğlu evleniyor. Ee, evlendikten sonra ilişkisini devam ettiremiyor, geçinemiyor, iş bulamıyor. Bir çocuğuyla birlikte, yani e, kadının torunuyla birlikte kadını annesinin evine dönüyor. Kızı, ortanca çocuğu beş tane çocuk yapıyor. O da çok mutlu değil ama düşe kalka evliliği bir şekilde yürüyor. Üçüncü en genç çocukları ise annesini suçluyor bütün bu olanlardan dolayı. Vakti zamanında Samsun'a gitmediği için, kayınvalidesini dinlediği için ki o şartlarda dinlemesi mümkün değil dediğimiz gibi ilaç altında falan. O da uyuşturucu batağına saplanıyor ve çok kötü bir hayat geçiriyor. İş bulamıyor. İşte sonra tepe taklak olan bir hayat o gencinde. Sizin anlayacağınız, sizin anlayacağınız aile komple e, dağılıyor. Şimdi kadın e, Samsun'a dönmek istiyor, genç kadın. İsmini vermek istemiyorum, bir kez daha söylüyorum. Ancak e, ne annesi var Samsun'da ne babası, ikisi de vefat etmiş. E, o evi de beş kardeş arasında zaten vakti zamanında paylaştırılmış. O mirası da çocuklarını geçindirebilmek için uzun bir süredir zaten kullanmış. Şimdi bu genç kadın, ben ne yapayım, Samsun'a döneyim mi, orada kimsem yok, nasıl olacak diyor. Çok ilginç bir hikaye. Allah sabır versin. Ee, gerçek yaşanmış hikayeleriniz için e, mail adresime göndermenizi bekliyorum bu hikayelerinizi. İsminizin verilmesini istemiyorsanız saygı duyuyorum. Aynen bu hikayede olduğu gibi belirtmeyiz. Ama en azından bu yaşanmış çarpıcı hikayeyi herkesle paylaşmış oluruz.